Haydi analizimize devam edelim. Önce yasal uyarımızı okuyorsunuz şu an. Okuduğunuza göre haydi geçtik. Bugün kontrolmatik kısa bir özet yapacağız. Zaten bizi takip edenler bilir. TikTok'ta, Twitter'da, TikTok'tan çıktı. Analizini zaten genel manada yapmıştık. Şimdi tekrar bir üstünden geçelim. Şimdi 300 üst direnç iki kere gelmiş. Gidememiş. Tekrar gelmiş. Tekrar <laughs> gidememiş. 228 ile 300 arasında şu an bir yataya girmiş zaten belli. Şuradan yukarı yönlü <clears throat> şeyini kırmak üzere iyice darlaştı. Yani artık kırması lazım. <clears throat> Şimdi 4 saatliği alalım. İndikatörlerden sinyal veriyorum ama bir türlü çıkamıyor. Şuradan görüyorsunuz zaten. Çok hızlı bir şekilde yataya girmiş. Haftalıkta da her türlü yani artık çok daraldı üçgen. Yani en fazla 2-3 gün sonra yönünü belli edecektir. Destek noktası zaten şu an için 268 seviyesi. Buralarda birkaç gün tutunursa aşağı 226'lara iner ama ineceğini şu an düşünmüyorum. Çünkü şu an çok dinlendi ve buradan ikinci hedefi 400 seviyelerine, 420 seviyelerine çıkacağını düşünüyorum. Bu da kısa çerez bir bilgi olsun. Tabii ki son kararlar sizin. Yatırım tavsiyesi değil bunlar.